Gökyüzüne bakarım sabırla. Dakikaları takip ederim akşam vaktine kadar. Heyecanla semada belirlenecek yıldızımı görmek için. Kim ulaşabilmiş ki yıldızlara? Sana kavuşmak o kadar imkansız, o kadar uzak. Mesafemiz te Karadeniz'den Ege Denizi'ne kadar uzuyor. Aynı ülkenin topraklarında sana hasret nefes alıyorum. Hırçın dalgalar yüreğimi söndürsün diye dalıyorum denizin altına. Ama nafile. Hiçbir şey senin bakışlarındaki derinlik hissini veremiyor bana. Varlığına aşığım. Yaktı benliğimi görmeden, yaşamadan. Aklım kendine gel diyor. Ama her seferinde yüreğim bana Cemal Süreyya'nın sözleriyle cevap veriyor. Ne demişti? Ne çıkar yanımda olmasan, kalbim senden ibaret değil mi? Uzaktan sevmek zor demişsin. Etme sevdam, görmeden sevmek ibadet değil mi? Ne güzel demiş, öyle değil mi? Bekliyorum sabır tesbihi çekerek. Bir sonuç için değil, hayır. Beklentisiz bekleyiş en zor olanı. Can acıtan imtihanı. Yanaşmasan da olur. Varlığının gölgesine razıyım. Aklıma gelir Mevlana'nın sözleri. Hamdım, piştim, yandım. Allah'ın kuluna düştüm. Aşk ateşi ile yandım. Yine Aşık Veysel'den bir söz. Sevenler kavuşunca aşk olur. Kavuşamayınca efsane. Aslı ile Kerem gibi, Leyla ile Mecnun gibi. Tabi arada çok büyük fark var. Onlar karşılıklı sevdi. Ben tek sevdim. Benim gibi olanlara nasıl bir söz dize yazılır acaba?
İçten içe sessizleştim. İçten içe yanıyorum. Aklım seni istiyor. Gönlüm senden başkasını kabul etmiyor. Bedenim ille de sen diye kavruldu. Beni yokluğun ile uzak tutman fayda etmiyor sevdama. Kal demiyorsun, git demiyorsun. Sessizlik çok yönlü cevaptır. Sessizleştim. Sensizlikten, hasretinden, nefesinden mahrum, çaresizce kala kaldım buğulu gözlerim ile Karadeniz'in karşısında.